Merhabalar, bugün Vision Day beşteyiz. Şu anda Cennet Hanım'la, Cennet Kural Hanımefendi ile birlikteyiz. Kendisi bir öğretmen. Cennet Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Bahseder misiniz? Nasıl başladınız, nasıl hikayeniz kısaca?
Nasıl başladım?
Hı hı.
Ben bundan bir sene önce arkadaşımın tavsiyesiyle başladım. Ellerimde egzamam vardı benim. Yani kullanmadığım ilaç kalmadı benim. Ee, ama hiçbir çaresini bulamadım. Arkadaşım da kullan deyince bana dedim ki hiçbir işe yaramaz bu ama seni kırmamak için dedim kullanacağım.
Hı hı.
O da tamam dedi. Başladım ben. Ee, beş ay içerisinde benim ellerimde hiçbir şey kalmadı. Egzamadan eser kalmadı ve ben on bir sene boyunca bununla mücadele vermiştim. Çok şaşırdım gerçekten. Ama yine de ben yapma kararı değildim yani. Hani yapmayacağım dedim.
İş olarak düşünmüyordunuz.
Çünkü iş olarak düşünmedim. Çünkü öğretmendim kendim, anaokulu öğretmeniydim.
Evet. Hı hı.
Dedim iş olarak yapmayayım ben bunu. Aileme tavsiye ettim. Artık deniyorum herkes. Hani ben de bu etkiyi gösterdi ama başkalarına gösterecek mi? Hani sadece bende mi gösterdi diye. Abime kullandırdım. Abim de gerçekten çok güzel etkilerini gördüm. Sonra annemde kullandım. Annemde de aynı şekilde. Hani verdiğim kim varsa hep olumlu sonuçlar geldi bana. Abim de dedi ki, abim de memur ayrıca, devlet memuru. Ben de dedi bunu iş olarak yapacağım ve ofis kurduk Acıpayam'da.
Çok güzel.
Ben yine ofise gitmiyorum. Yine öğretmenliğime devam ediyorum. Ek iş olarak yapıyorum bunu falan filan. Ben farkında olmadan bana para geliyor sürekli hesabıma.
Hı hı.
Yani abimler çalışıyor alt tarafında, ofis kurdular. Ve abim diyor ki Cennet hesabına bakar mısın, para geldi. Haftalık iki bin lira falan gelmeye başladı bana böyle yavaş yavaş ama hiç haberim yok.
Hı hı.
Çok şaşırmıştım bu olaya. Ondan sonra Ağustos'ta e, trafik kazası geçirdim ben. Acı bir şekilde kaburgam kırıldı benim.
Geçmiş olsun. Oo, çok geçmiş olsun.
Aynen. Çok feci bir şekilde felç şeklinde yattım neredeyse evde.
Oo.
Ve bu ürünler beni beş günde ayağa kaldırdı.
Wow, çok güzel.
Yani o benim için hani egzamayı bıraktım bir kenara. Yani o beş günde beni doktorlar dedi Cennet bir sene fizik tedavi göreceksin şöyle böyle falan filan dediler. Beş günün içerisinde beni ayağa kaldırdı. Ve ben dedim artık kesinlikle bu ürünleri kullanacağım.
Harika.
Ve dedim tavsiye edeceğim. İşimi bıraktım, gücümü bıraktım. Şu an tamamıyla bunun üstündeyim. Hem kazancı güzel.
Devlet memurluğunu bıraktınız.
Bıraktım.
Öğretmenliği bıraktınız.
Aynen bıraktım.
Bugün herkes sokaklarda devlet memuru olmaya çalışırken,
Yani geliri daha güzel, niye bırakmayayım ki?
güzel derken duygusal açıdan biraz bahseder misiniz?
Yani <laughs> ya şöyle söyleyeyim, bundan ne kadar çok kazanırsın, ya çalışırsan o kadar çok kazanıyorsun.
Açabilir miyiz?
Ama devlet memurunda böyle bir şey yok.
Evet.
Yani gece gündüz ya şu anlık e, diyeyim en aprantis oldum dört ayda.
Evet ama hala rakam alamadık. <laughs> Evet. Hı, süper.
Ciddi anlamda aprantis oldum ve bundan aprantis olduğumdan dolayı zaten şirket bana belli bir meblağ yatırıyor.
Evet.
Yani aylık da gelirim yani şöyle yedi bin sekiz bin en düşük şu anda.